Merhaba arkadaşlar, Pelin İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel modellerim var. Patik modellerim var arkadaşlar. Lif modelleri, bir de hanım çorap modelleri var. Bu şekilde arkadaşlar size göstereceğim. Arkadaşlar bunları hepsini annem yaptı. Bir tane arkadaşımın çeyizi için. Annem ördü hepsini. Annemin ellerine sağlık. Maşallah annem çok güzel örer. Bu şekilde arkadaşlar burada bir patik modelimiz var. Modeli böyle. Daha yakından size göstereyim. Etrafında da böyle yıldızlar geçilmiş. Burada bordo renginde yapılmış arkadaşlar. İpleri de çok güzel uymuş. Burada da yine bir böyle siyah patiğimiz var. Yine çok güzel bir model koymuş içine annem, ellerine sağlık. Burada da kiremit rengi bir tane patik modelimiz var. Burada da zümrüt yeşili arkadaşlar. Renk uyumu, bir de modeli şahane model. Hepsi de farklı model arkadaşlar. Burada da yine çok güzel rengimiz var burada. Mor rengi. Bu da çok güzel. Burada da böyle arkadaşlar patlıcan moru. Telefonda lacivert gözüküyor. Çok güzel bir renk. Bu da hanım çorapları arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim modelini. Hanım çorapları. Burada da yine aynısı var. Farklı bir model. Renk olarak da farklı. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar. Yakından size göstereyim dedim. Modelleri yapmak isteyen, çıkarmak isteyen daha net bir şekilde görsün diye. Burada da yine çok tatlı bir modelimiz var. Bu da arkadaşlar. Burada bunlar hanım çorabı arkadaşlar. Namaz çorabı değil, hanım çorabı. Bu şekilde daha küçük olur hanım çorapları. Daha ince olur. Burada da renk uyumu, bir de modelimiz şahane. Bu şekilde. Çok güzel. Burada da arkadaşlar yine lif modelimiz var. Bu şekilde. Buraya sığdırmam için üst üste koymam lazımdı.
Böyle arkadaşlar modellerimiz 6 tane patik, 6 tane lif, 6 tane de hanım çoraplarından oluşan modellerimiz. Bu şekilde size göstereyim. Her kızın çeyizinde olması gereken <clears throat> eşyalar. Bu şekilde arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen arkadaşlar, abone olmadıysanız abone olup, beğeni atmadıysanız beğeni yapıp güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.